Onur, ben aslında seni böyle müzikli bir yere dans etmeye götürmeyi çok isterdim ama ayaklarım şimdiden şişti.
Sen bana o kadar hazırlık yapıyorsun. Bu hamile halinle her yeri süslüyorsun, donatıyorsun. Bu saate kadar uyanık kalıyoruz. Baş başa. Ben bir de söylenecek miyim? Taş olurum vallahi.
Vallahi saat 10'da uykum geliyor. Bir de yemek yedik ya, ağırlık çöktü.
E normal. Bütün enerjini Emir'imize harcıyorsun haliyle.
Evet, Emir'den önce ben, Emir'den sonra ben.
Bu kadar kısa zamanda bizi ne kadar değiştirdi görüyorsun değil mi? Yani sen de bu zaman diliminde daha tatlı, daha güzel, daha hoş bir kadın oldun.
Asıl sen kendine bak. Yani sinirlerin alınmış gibi.
E tabii heyecandan hep bunlar. Yani gün geçtikçe daha heyecanlı oluyorum. Bir düşünsene. Benim bir dahaki doğum günümde Emir de burada olacak. Beraber kutlayacağız doğum günümüzü.
İnşallah. Aa! Tekme attı.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya görüyorsun değil mi? Nasıl zeki oğlum, nasıl akıllı oğlum. Doğum günümü kutluyor resmen şu an. Babacığım, sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Eksik olma. Biz de seni bekliyoruz merakla. Hadi gel artık. Lale, yaşadığım en güzel doğum günü. Teşekkür ederim.
Daha bitmedi.
Nasıl daha bitmedi?
Daha bitmedi gerçekten. Sen şimdi burada dur, hiç kımıldama ama, tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Tamam. Geleyim mi?
Hayır, hayır. Evet.
Pastasız olmaz diyorsun ha? Hmm. Çok güzel görünüyor.
İyi ki doğdun. Hadi bir dilek tut.
Dileğim yanımda.
Her şey için teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi. Pastanın tadı nasıl acaba?
Hemen servis edeyim. Hepsini kendim yedim. Hadi bakalım.
Pasta şahane.
Ya
Hı hı.
ben de bakayım tadına o zaman.
Bak.
Çok güzel. Sıra geldi hediyeye.
Hediye mi?
Hı hı.
Bunların zaten hepsi hediye.
Onur, sen şimdi böyle her şeye sahip olduğun için sana hediye bulmak konusunda çok zorlandım açıkçası. Umarım beğenirsin.
Sen benim neyi seveceğimi biliyorsun. Çok beğendim. Çok güzeller.
Beğenmene çok sevindim. Daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Gerçekten mi?
Gerçekten.
Böyle sabaha kadar devam mı edecek bu böyle?
Edecek.
Şımartıyorsun ama. <laughs>
Ay, başladın çekmiyorum. Niye söylemiyorsun?
Biricik oğlum benim. İyi ki doğdun. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Nice yaşlara güzel oğlum benim. Sen benim bir tanemsin. Seni çok seviyorum. Çok çok seviyorum.
Aslan oğlum, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşında babalık duygusunu da tadacağın için çok mutluyum. İyi ki benim oğlumsun.
Onurcuğum, canım torunum. Yaş gününü kutluyorum. Sana yeni yaşında sağlık, huzur, bol bol mutluluk diliyorum.
Apollo. Ne demiş Andre Maurois? Gerçekten birbirine pahalı olan bir çift için gençliğin elden gidişi bir felaket değildir. Birlikte ihtiyarlamanın tatlılığı, ihtiyarlama acısını unutturur. Sen de bu videoyu senin için hazırlayan muhteşem hayat arkadaşını buldun. Hep mutlu olun, birlikte yaşalım.
Kibar oğlum, güzel oğlum. Yaş günün kutlu olsun. Üflesi. İyi ki doğdun enişte.
Abisi çekiyorsun değil mi? Başlıyorum. Bacanak, iyi ki doğdun vallahi. Yemin ediyorum hep senin gibi bir bacanağım olsun istedim ha. Yemin ediyorum bak.
Onur Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Lale Hanım'la oğlunuzla birlikte nice yaşlara.
Hep birlikte ama, hep birlikte yani.
Tabii.
İyi ki doğdun bacanak.
Onurcuğum.
Onur iyi ki doğdun oğlum. Seni çok...
Ben konuşuyorum şu anda. <clears throat> Onurcuğum, yakışıklım. İyi ki doğdun. <laughs> Yeni yaşın kutlu olsun.
Onurcuğum, amcacığım, yeni yaşına hayat arkadaşım ve oğlunla gireceğin için ben de en az senin kadar mutluyum. Yeni yaşında sana huzur, sağlık, bereket, mutluluk diliyorum.
Abanma hayatım, yavaş. <laughs> Uzuni, Kuzi ne yaptın? Vallahi kocaman oldun be. Helal olsun sana. Çoluğu çocuğu yaptın vallahi. Yıprandı mı? Çöktün diyebilir miyiz artık? Yani gözün toprağa bakıyor herhalde. İyi ki doğdun.
Erol vallahi bir şey yapacağım şimdi sana, çökeceksin.
<laughs>
Çökertmedik hiç Onurcuğum. Çökmedik, çok mutluyuz. Vallahi iyi ki doğdun. Lale ile seni çok iyi bir gelecek bekliyor. Dünya barışında, barış dolu bir dünyada mutluluklar diliyoruz.
Hep iyi birthday to you.
Hayatın sana verdiği armağanları gör ve onlara sahip çık. Yani senin doğum günün ama asıl ben bir armağana sahibim. Sana sahibim. Küçük armağanımız da yolda. Seneye inşallah hep birlikte kutlayacağız. Emir senin için çok güzel bir video hazırladı. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.